Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skyblock'un 3. bölümündeyiz. İzleyin yani, diyecek bir şey de bulamıyorum. Like attın mı? Abone oldun mu? Bak izliyorsun izliyorsun, oh like atıp abone olmuyorsun ha. Hayırdır reis? 200-300 izleniyor kanal, hala 116 abone. Bak evini bulurum oğlum. Abone ol. Abone ol, like at. O zaman videoya geçelim, geç. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Tabii ki. Tabii ki.
Buyurun benim.
Bir şey mi dedin?
Ben zirve.
Siz aşağıdasınız. Ben zirvedeyim.
Ben zirvedeyim. Hala ben zirvedeyim.
Gel lan buraya. Atla lan. Öldün mü? Ölmedin mi? Vurma vurma.
Dıkkın dışkın dıgı dıgı daşkın. Alman dış, Osman düş. Dıkkın dışkın dıgı dıgı dışkın.
Dıkı dıkı.
Dıkşın.
Şimdi tabii ki ben bu videoda çiftlik yapacağım. Gel buraya. Ben çiftlik yapacağım. Sana 10 numara bir görev veriyorum. Koş. Vatani bir görev. Uf. Sende var mı? Bende? Bende hiçbiri yok şu an. Başka ne var? Uzaylılar tabii ki götürüyor lan. Sinsi sinsi adım var. Bak şimdi senin bu videodaki amacın seviye atlatmak bize. Yani 1200'ü böyle 1400, 4000 blok, 5000 blokluk bir şey yap.
Gitti. Geri geldi.
4-5000 blok, 4-5000 blok kaz burada.
4-5 bin blok ne? Oğlum.
Ben de o sırada senin video arkası toplamış olduğum şu ağaçlardan bunları video arkası topladı. Bir çiftlik yapayım. Ama çiftliği hangi tarafa yapayım şimdi bak. Tabii ki. Bu arada izleyiciler Azerbaycan bayrağı istemiş. Sonraki video için bak ben çiftliği bu tarafa yapacaktım normalde ama yapmayacağım. Neden biliyor musun? İzleyiciler çünkü bunun Türk bayrağımızın yanına bir tane Azerbaycan bayrağı istemiş. Üstüne baya böyle Turan'ı böyle yapacakmışız. Tamam mı? Ama aralarda video olacak. Mesela bu videodan sonraki videoda Azerbaycan bayrağı yapacağız. O da yeteri kadar like gelirse tabii.
5 like'a yaparım.
5 like yapar mısın?
5 like'a sana tek de atarım.
Tamam boşver. Ben de bu tarafa doğru bir tane çiftlik yapacağım. Ama böyle o sıradan çiftliklerden olmayacak tabii ki. Sakın.
Tamam. Elimdekini görüyor musun?
Onu nereden buldun lan?
Ben bulurum kardeş.
Ben garibanım. Tamam.
Lan.
Kurtulduk.
Hile.
Osman Dıkş. Gelme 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 gelme. Oha nereden vurdun?
Dıkkın dışkın dıgı dıgı dışak.
Şak şak. Düş. Düş. Ben niye vuramıyorum sana ya? Oğlum dur lan, video 2 dakika olmuş.
Ok.
Evet arkadaşlar. O zaman hazırsanız tabii ki hızlandırma seansına yukarıya çıkayım, sana bir vurayım ben. Geri zekalı.
Ne diyor oğlum?
Bak ağzımı bozdurtma. Sen şimdi tarlayı kırıyorsun, bir de buradan blok kırmaya başlıyorsun. Hadi ben de şey yapacağım. Hayvan çiftliği. Bu tarlayı buradan komple yok et. Sonra buradan blok kır. Tamam mı? Sen bunları yap. O zaman hadi hızlandırılmış izlemeye başlayın.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şimdi az önce hızlandırılmış şekilde izlediniz siz tabii ki görüntüyü ama şimdi bakın burayı yaptım. Bunun gibi 3 tane daha yapılacak buraya. Orayı da size öyle şey göstermeyeyim diye, yani uzun süre tutmayayım diye sizi videoda böyle yapacağım. Umarım ki beğenirsiniz. O zaman şöyle yapalım. Böyle geriye doğru gidelim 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 gidelim. O zaman evet arkadaşlar, seviye atlıyoruz. Çiftlik bitti bu arada, onu da göstereceğim size. Tabii ki bu arada ikinci kez seviye atlıyor ha.
Evet.
Oha lan, 2002 blok, helal olsun tabii ki.
Eyvallah.
Eyvallah buraya mı?
Ne geldi?
Tanrım Tayzik ne?
Mesa. Mesa biliyorum. Hayır, terakota çıkacak sürekli.
Allah'ım sen bizi terakotadan koru diyecekti. Tavşan mıydı o?
Evet. Kara tavşan.
Yemek.
Lan elleme oğlum onları.
Yemek. Yok ama bunlar daha küçük. Büyükleri mi yesem?
Bak kutup ayısı var. Kutup ayısı yedecek mi? Daha demin aşağı düştü.
Nerede? Kutup ayısı. Tabii ki sana bir soru lan. Çölde kutup ayısı seni yakalarsa vereceğin tepki ne olurdu?
Hayatta şansım olmadığını anladım.
Uf, şunun güzelliğine bak be. Neyse. Şimdi arkadaşlar çiftliğimiz bitti. Şöyle göstereyim. İnekler, tavuklar, koyunlar. İnek, tavuk, koyun. Dördüncü olarak buraya bir şey yaptım. İnek, koyun, tavuk. Buraya da Tavuk Bey'in köpeklerini koyacağız. Tavuk Bey'in köpek ordusunu biz buraya koyacağız. Çünkü Tavuk Bey adaya ordu kurmayı planlıyor. Ne? Ne vurdun? Ne oldu? Gel lan buraya.
Onların birer ismi var.
İsimleri Memo.
Hüsnü, Hüsniye, Hüsbiye.
İsmiye. Buldum. Ben daha iyi isim buldum. Babudi Gabudi. Dur dur sen koyma. İzleyici karar versin. Tabii bir taş kafa ol bakayım.
Ne diyor onun bunlar?
Taş kafa izleyici karar versin mi? İzleyici karar versin diyor arkadaşlar. Tabii ol tekrar.
Senin am.
Bana. Kimsin?
Hayır, oyunu zor al. Küçük kuşlarım sana saldırmıyor.
Oğlum çok eğlenceliymiş lan kalkan.
<laughs>
O ne lan, şurada şey var.
Ne var?
Harbi garip bir şey var.
Hayır. Hayır.
O ne lan, bak bu taraflarda bir yerde.
Ben onu görüyorum, hep görüyorum.
Heh bak buldum.
Ha o mu? Boş ver ya onu.
Su gitti diyecektim. Allah'ım kardan bir şeyler var. Sen mi yaptın lan oraya tabii ki? Ben ineceğim oraya.
Bilemem kardeş. Ben neredeyim oğlum? Ben neredeyim?
Buraya tekte inersem izleyici like atacak.
Beğeniyorum.
Siz yine de atın o like'ı.
Beğenirsen tek like atsınlar.
Tamam. Hadi. Nereye gidiyorsun oğlum?
Su versene bana. Suyum yok.
Dur bakayım. Geri zekalı. Havadayken nasıl vurdun? Ben suyu koyuyorum, geri alıyorum bu arada. Dur ben onu yapacağım. Dur bakayım.
Yaptım.
Zirve sadece tek kişiliktir.
Toros. <laughs> Toros.
Gerçi zirve yukarısı ama.
<laughs>
Oğlum buradan bakınca bizim şu yaptığımız çiftlik var ya, garip duruyor lan. Her neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmadıysanız sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii
Dur bekle. Hayır ben sana vurmaya çalıştım. Battle clutch yapacağım bekle.
veda konuşması.
Yaparsam like atsınlar. Yaparsam like atsınlar.
Yap lan, yapamazsan ama dövdüm.
Like atmayan giy.
Duydunuz artık yani, benlik bir şey yok. Hadi.
Arkana bak yar.
Lan hangi ara geldi?
<laughs>
Allah'ım yemin ediyorum ben harbi. Neyse o zaman görüşürüz, bay bay.